Oktay kötü kalpli biriydi. Çalışmak için Hollanda'ya gitti. Burada birkaç ay sonra kırmızı ışıkta geçerek trafik ihlali yaptığını belirten bir zarf aldı. Zarf ihlalin yerini ve meydana geldiği zamanı belirtiyordu. Oktay bu mektuba cevap olarak şunları yazdı. Bu ceza bana ait olmayabilir. Bu yoldan geçtiğimden emin değilim. Bir hafta sonra Oktay'a arabasının 3 resmini içeren bir zarf daha geldi. Biri kırmızı ışığı geçmeden, diğeri kırmızı ışık yandığında, üçüncüsü kırmızı ışığı geçtikten birkaç metre sonra. Oktay'ın bu resimlerden sonra diyecek bir şeyi kalmamıştı. Para cezasını ödedikten sonra bir arkadaşının yanına giderek onunla dertleşti. Ona şöyle dedi. Ya arkadaş, EDS'nin olduğuna dair işaret falan yoktu. Ben de durmayayım, geçeyim dedim. Nereden geçtiysek ceza yedik, canım sıkkın dedi. Bunun üzerine arkadaşı birazcık da olsa arkadaşını değiştirmek için bu olayı bir fırsat bilerek şöyle söze başladı. İşte bak, trafikte yaptığın bir ihlalin fotoğrafına şaşırıyorsun. Peki ya her şeyimizi saniye saniye kaydeden Rabbimizin bir gün bunları muhakkak önümüze koyacak olmasından hiç mi endişe etmiyorsun? Sonra arkadaşı Kur'an'ı açarak Casiye suresinden şu ayeti okudu. Onlara, işte sizinle ilgili her şeyi dosdoğru anlatacak olan kayıt defterimiz. Doğrusu biz yaptığınız her şeyi bir bir kaydediyorduk denilecek. Bak arkadaşım, okuduğum ayet şunlardan bahsediyor. İnsanların davranışlarını kaydetmek için çeşitli metotlar kullanılabilir. Günümüzde bile senin de yaşadığın durum gibi insanın davranışlarının kaydedilmesinde değişik metotlar geliştirilmiştir. Buna rağmen daha farklı metotların icat edilmesi de mümkündür. Dolayısıyla Allahü Teala insanların gizli veya açık davranışlarını, söz ve amellerini, istek, arzu ve düşüncelerini ilim ve hikmetine uygun tarzda kaydetmekte, kaydettirmektedir. Yine her şahıs, her grup ve her toplum amel defterlerini mahşerde oranın durum ve şartlarına uygun olarak önünde hazır bulacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğine göre kıyamet gününde Allahü Teala bazı kullarına, benim sana iyiliklerim dokunmadı mı? Seni önemli yerlere getirmedim mi? Seni ev bark sahibi yapmadım mı? Şunları şunları senin emrine vermedim mi? Seni başa geçirmedim mi diye soracak. O da, evet ya Rabbi, bütün bunları bana verdin diyecek. Allahü Teala, peki benim bu huzuruma geleceğini hiç düşünmedin mi diye sorunca o kul, hayır düşünmedim diyecek. İşte Cenab-ı Hak da ona, sen beni nasıl unuttunsa şimdi de ben seni unutuyorum buyuracak.
Oktay, dinlediklerinden sonra ilk kez Allah korkusunu ve kendi ihmalinin nelere sebep olabileceğini hissetmeye başlamıştı. Allah'tan af dileyerek ona tövbe etti. Sonra kalkıp abdest aldı ve namaza durdu. Namazdan sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şeyi bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.